Saygıdeğer konuklar, basın mensupları ve sevgili öğrenci. Rehberlik ve Kariyer Günleri buluşmasına hoş geldiniz.
Meslek seçerken insan kendine belli bir yaşam şekli ve çalışma ortamı seçmiş olur. İnsanın yetenek ve isteklerine uygun meslek seçmesi hem bireyin mutluluğunu sağlaması hem de ülke ekonomisine katkıda bulunması açısından çok önemlidir. Çünkü seçilen meslek bireyin tüm yaşamını ve mutluluğunu etkiler. Hayatın en önemli dönüm noktası olan mesleği seçerken bireyin öncelikle kendisini iyi tanıması gerekir. Daha sonra yeteneklerinin farkında olmalıdır. Kurumlarımızda planlanan ve gerçekleştirilen mesleğe yönelme çalışmaları da öğrencilere mesleki karar verme yeteneği, bilgi ve becerilerini kazandırmalarını hedefliyoruz. Yapılan ve yapılacak olan çalışmalarla öğrencilerimizi kendi ilgi ve yeteneklerini keşfetme fırsatı bulmalarını sağlıyoruz. Bundan sonraki süreçte de gerçekleştirmeyi planladığımız çalışmalarımız ve projelerimizle yanlarında olmayı sürdüreceğiz.
Kariyer yaparken büyükleri de örnek almanın gerekli olduğuna inanıyorum. Kariyer, insanın kendini gerçekleştirmesi, içerisindeki o potansiyelleri gün yüzüne çıkarması, adeta toprağın işlenmesi anlamında bir durumdur. Sizler bu ailenizin, bu ülkenin, bu devletin, bu milletin, insanlığın geleceğinde çok güzel başarılar ortaya koyacak, gelişmekte, büyümekte, yetişmekte ve her birinizin içerisinde bir dünya var. Bu dünyayı açığa çıkarabilmek için her şeyden önce hedefe odaklanmak gerekir.
Meslek önemli tabii ama her şeyden önce sevgi. Önce yapacağınız işi seveceksiniz. Çünkü hayatınızı o meslekte geçireceksiniz. Evinizden çok, eşinizden çok gündelik hayatınızda, onun dışında bütün boş zamanlarınızda hep mesleğinizle iç içe olacağınız için seçeceğiniz meslek size aynı zamanda geçiminizi sağlayacağı dışında hayatınızı yönlendireceği için mutlu olmanız lazım.
Hangi meslek sahibi olursak olalım, bu toprakları vatan yapan ecdadımıza borcumuzu unutmamamız lazım. Hangi meslek sahibi olursanız olun, severek yapın yani.
Saatle işiniz olmasın. Severek yapın. Sevin, sevdiğiniz işten mutlu olun. Mutlu olduğunuz takdirde üstesinden gelinmeyecek bir şey yoktur ve başarı beraberinde gelir. Sizler pırıl pırıl gençlerimizsiniz. Buraya gelmeniz, burada olmanız zaten bu konuya önem vermenizi gösteriyor. Bu buluşmanın hazırlanmasında emeği geçen çok değerli Milli Eğitim Teşkilatımıza ve bize çalışmalarımızda her türlü destek veren çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanlığımıza, rektörlüğümüze, şehrimizdeki tüm kamu kurumlarımıza, STK'larımıza, kısacası Ordu ailemize sizler adına teşekkür ediyorum. İnşallah herkes gönlünden geçen yeri kazanır, kendisine, ailesine, vatana, millete hayırlı ve güzel işler yapacak hale gelir. Yolunuz, bahtınız açık olsun. Allah'a emanet olun.